Herkese merhabalar, ben lanari. Bugünkü videomuz zaten gördüğünüz gibi birazcık kısa ama bunu sizlere söylemeden edemezdim. Çünkü gerçekten Royale High için önemli bir şey ve bunu kesinlikle son e, ana kadar da bilmeniz gerekiyor. Zaten e, günler öncesinden bir tane bir yaz güncellemesi video yüklemiştim. Videosu yüklemiştim. Onu e, izlemişsinizdir. İzlemediyseniz zaten <laughs> artık zaman geçti. Ama onu da izleyebilirsiniz. Çünkü yeni gelecek setlerden ve e, zaten birazdan, yani birazdan dediğim Haziran'da satışa girecek ürünlerden bahsetmiştim orada. Gerçekten güzel bir videoydu. Böyle yeni e, gelecek olan kıyafetlerden, setlerden bahsetmiştim. Bugün de şundan bahsedeceğiz ki e, <laughs> birazcık üzücü. Yani çok üzüldüm mü bilmiyorum ama şu an zaten ekranda da gördüğünüz gibi yumurta avı saatler içinde gidebilir. Yani yarına sanırım bu oyunu oynayamayacağız artık. Ya güzel bir oyundu fakat artık zaten son zamanlara doğru hiç kimse girmiyordu bu oyuna. O yüzden oyun da başlamıyordu. Benim de zaten şu yumurtalarım ellide kaldı. Sadece güncelleme ilk geldiğinde çok fazla oynamıştım. Yani çok da üzgün değilim ama artık bunu görememek Divina Park'ta birazcık üzücü <laughs> olacak. Ve bir iki üç gün içinde gidecek olan bir şey daha var. O da setler. Size hemen şöyle göstereyim shopping'den. Burada biliyorsunuz zaten kiraz çiçekli bir setimiz vardı. Bu e, kimono seti aslında. Ben de bu seti aldım. Sadece şu e, kiraz çiçeği tokalarını alamadım. Onu da artık kaldı. <laughs> E, bunların gitmesine üç gün on altı saat elli dokuz dakika var. Ve eğer almak istiyorsanız bunu e, alın bence. Ben bu seti çok seviyorum. Fakat Trading Hub'a gidebiliyorsanız oradan alın. Çünkü orada tabii ki daha uyguna veriyorlar. Eğer bu zaten satıştan kalktıktan sonra almak isterseniz bunu şu ankinden çok çok daha e, pahalı fiyatlarla Trading Hub'dan alabilirsiniz sadece. Zaten yetmiş beş level ve üstü değilseniz bir yılda beklemeniz gerekecek. Fakat ben bu seti zaten çok beğendim. Hatta biliyorsunuz bu set daha yeni çıktığında ilk ben yelpazesini almıştım. Çünkü gerçekten çok hoşuma gitti bu yelpazesi. Sonra da zaten bir, bir hafta önce falan tüm seti aldım. Tokalar dışında. Ben seti açıkçası çok beğendim. Yaz güncellemesiyle gelecek başka ürünler de var. Onları diğer videoda çok detaylı bahsetmiştim. Dediğim gibi onu da açıklamalardaki linkten ulaşabilirsiniz. Fakat ben yine de şöyle üstü kapalı göstereyim. Yani göz atayım şöyle bir. Burada işte şu deniz kabuğu tokaları geliyor. Nom nom donut kollukları ve can simidi. Sonra şu sörf tahtası geliyor. Ve bir de şu ayakkabılar geliyor. Parıltılı jöle platform ayakkabıları. Bu ayakkabıları çok seviyorum. Ben de aldım hatta. Ve tabii ki oyuncak bebek sevimli elbisesi geliyor. Benim bu elbiseden vardı zaten biliyorsunuz. Ben onu çok giyiyordum videolarda. Fakat ben bunu Trading Hub'da e, takas ettim. Bence güzel bir şeye takas ettiğim için çok dert etmedim. Çünkü zaten birkaç güne geliyor bu. O zaman ben yirmi dört bine alırım zaten. Şu an e, yüz yetmiş üç bin elmasım var. O yüzden e, takas ettim onu.
Ee, ve böyle bir de çok önemli olan bir şey daha var. Burada biliyorsunuz ki dilek dileyerek halo kazanmaya çalışıyorduk. Ve bu haloyu artık birkaç güne kazanamayacağız. Yani büyük ihtimalle bu bahar halosu halesi gidecek. Hiç kazanamadım zaten. Buradan e, halo kazanmam da o kadar zor bir şey ki gerçekten çok zor. Ve bayağı şans gerektiren bir iş. Çünkü bir sorunun hiçbir zaman için bir tane doğru cevabı yok. Ve bu arada şöyle bir şey daha var ki bu bence videonun en can alıcı kısımlarından birisi. Royale High'daki işte tasarımcılardan, Royale High'ın başında olanlardan birileri e, yeni bir deniz kızı halosu üzerinde çalıştıklarını söylediler. Yani böyle bir söylenti var ki bence zaten öyle olacak. Bahar halesi gidip e, yerine bir deniz kızı halesi gelecek. Ben açıkçası deniz kızı halosunu çok seviyorum. Hatta size şöyle göstereyim ki e, geçen yılki deniz kızı halosu şuydu. Bence bu çok güzel gerçekten. Bu bayağı kişiye de çıkmıştı yani. Mesela Cadılar Bayramı halesi iki bin on sekiz daha e, az kişiye çıkmıştı. Ben deniz kızı halelerini çok seviyorum. Artık e, o da yeni deniz kızı halesi gelirse yeni sorular da gelecek zaten. <laughs> Onun bana çıkmasını istiyorum lütfen. Bu arada bu yılki bahar halesi de çok güzeldi. Ee, <laughs> o da bana çıksın isterdim ama çıkmıyor tabii. Gerçekten dediğim gibi çok zor. Fakat yeni bir halo bekliyoruz. Yani bundan güzel nasıl bir haber <laughs> olabilir? Ee, bir de biliyorsunuz ki yeni okul gelecek diyorlar. Onunla alakalı net bir bilgi yok fakat geleceğini düşünüyoruz. Ee, yakın bir zamanda bence yeni okulda gelir. Royale High'ın başındakiler gerçekten bu yeni okul için çok çalışıyorlar ve bunu bayağı sır gibi saklıyorlar. Fakat bu kadar çok çalışmaların sonucunda bence süper bir okul bizi karşılayacak. Ee, evet, diyebileceklerim bu kadardı. Eğer sonuca gelirsek yumurta avı gidiyor, yeni bahar halosu gidiyor. Ee, onun dışında sanırım direkt Haziran'ın başlamasıyla değil ama yani tarihi de tam net olarak bilmiyorum ama deniz kızı halesi gelebilir ve böylelikle dilek dileme yerinde yeni sorular gelebilir. O size gösterdiğim kiraz çiçeği seti gidiyor. Onu da bence ya alın. En azından yelpazeyi alın. Ben açıkçası bu yelpazenin diğer aylarda çok fazla yani böyle bir ım, popüler olacağını düşünüyorum. Hani çünkü biliyorsunuz Royal Rebel seti de bu kadar değildi. Fakat şu son zamanlarda herkes Royal Rebel setini almaya çalışıyor. Ben onu birkaç, bir böyle bir, bir ay önce falan almıştım Royal Rebel setini. Hatta onun videosunu da çekmiştim. O da açıklamalar kısmında vardır. Konuşamadım ya. <laughs> Onu da izleyebilirsiniz. Gerçekten onu aldığım için kendimi çok şanslı hissediyorum. Çünkü şu aralar artık o eti hani kırk bin elmas verip de alıyorlar. Ve dediğim gibi bu yüzden ben bu yelpazenin de diğer e, zamanlarda çok e, göz alıcı olacağını düşünüyorum. Hani herkesin isteyeceğini düşünüyorum. Bu yüzden bence zamanınız varken alın bunu.
üç gününüz var zaten. Yeterli miktarda elmasınız yoksa dediğim gibi elmas kasma videomuzun çok yardımcı olacağını düşünüyorum size. Çünkü ben de hem o videoyu uyguluyorum hem de zaten bize geri dönüşler de geliyor. Ve e, bununla da çok mutlu oluyoruz. Zaten sizlerin de işine çok yarıyor. Evet, bu videomuz bu kadardı. Umarım artık yarın uyandığımda böyle bir sürpriz yaparlar, bir anda yeni okul olur. <laughs> Ama zannetmiyorum tabii ki. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.